Merhabalar, Ilıcak Otomotiv Fiat Bayi Müşteri İlişkileri Tülay Kaya ben. Sizlere otuz bir Aralık tarihine kadar geçerli olacak servis kampanyalarımızla ilgili kısa bir bilgilendirme yapmak istiyorum. yirmi beş bin T L ve üzeri servis harcamalarında Connect cihazı hediye edilmektedir. Bunun yanında uzatılmış garanti hediyemiz de bulunmaktadır. Müşterilerimiz dilerse uzatılmış garantide bir yıl ya da artı elli bin kilometreyi alma koşuluyla kendi inisiyatifine kalmıştır tercih. Bakımlarda da büyük indirimlerimiz mevcuttur. Yine yetkili servisimizde üç yaş üstü araçlarda, filtrede, işçilikte ve motor yağında yüzde yirmi indirimlerimiz devam etmektedir. Aynı zamanda ön sileceklerde de yüzde yirmi indirimlerimiz mevcuttur. beş bin T L ve üzeri yine mekanik servis harcamalarında Yapı Kredi World Card'a özel peşin fiyatına beş taksit imkanı sunulmaktadır. Tüm bu kampanyalarımızdan faydalanabilmek için Fiat Yol Arkadaşım üyeliği şartı bulunmaktadır. Bildiğiniz üzere iki bin yedi ve öncesi araçlarda Fiat Yol Arkadaşım üyeliği şartı bulunmamaktadır. Müşterilerimizden L P G kampanyası hakkında talepler bulunmaktadır. Maalesef kampanyalarımız bitti. Bununla ilgili bilgi vermek isterim. Güncel fiyatlarımız da bulunmaktadır. Bununla ilgili detay bilgi almak isterseniz tarafıma sıfır beş yüz otuz sıfır otuz yetmiş iki yirmi iki numaralı telefonla da iletişime geçebilirsiniz. Bayi olarak da dört yüz yirmi iki iki yüz otuz sekiz altmış çift sıfırdan servis dahili numaralarımız üç yüz otuz iki üç yüz otuz üç üç yüz otuz dört. Bu numaralardan taraflarımıza iletişime geçebilirsiniz. Tekrar görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.